Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videonuzun rengini nasıl değiştirebilirsiniz, videonuzdaki bütün bir alanın rengiyle nasıl oynarsınız onu anlatacağım. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuz biraz rengarenk bir video. Ben daha net anlaşılması için böyle bir video seçtim. Bunu arkadaşlar zaman akışı bölümüne aktarıyoruz. Şöyle sürükleyerek bırakalım. Yüklensin. Evet. Arkadaşlar şöyle bir izleyelim. Normal bir İstanbul videosu. Videomu şöyle bir başa alıyorum. Buraya arkadaşlar bir filtre eklemem gerekiyor. Filtremin adı arkadaşlar şöyle yazıyorum hemen. Beyaz dengesi olarak geçiyor arkadaşlar filtremiz. Beyaz dengesine tıkladığımızda şurada bir araç karşımıza çıkıyor. Bunu ben size hemen anlatayım. Hazır ayarı zaten söylüyorum. Biliyorsunuz yani. Nötr renk arkadaşlar sizin e, renk aralığınızın, yani e, nasıl söyleyeyim şimdi deneyerek söyleyeyim sizlere. Normalde nötr renk bu renkken arkadaşlar videomda gördüğünüz gibi oynama yapabiliyorum. Yani kırmızı ve mavi olarak, yani sıcak ve soğuk renk olarak karşımıza çıkıyor. Ama mesela ben bunu buraya tıklayarak arkadaşlar e, renginizi seçebiliyorsunuz. Buraya tıklayarak ben bu yeşili seçtiğimde mesela, yani şu rengi seçtiğimde burada daha farklı e, tonlarda, daha farklı yerlerde renk elde ediyorsunuz. Daha net olması için mesela şu kısımları bakalım seçelim. Bakın gördüğünüz gibi turuncumsu bir hal aldı. Ama biz normalde mesela şu kısmı seçtiğimizde gördüğünüz gibi daha burada koyu bir kırmızı oldu. Ama e, şu rengi seçtiğimizde burada daha turuncumsu bir renk aldı. Demek istediğim bu. E, normalde arkadaşlar e, nasıl, bir dakika, şunu nötre çevirelim. Evet. Normalde hep kırmızı ve so e, mavi, sıcak ve soğuk renk olarak karşımıza çıkıyor. Videonuzun komple rengini değiştirmek için şu e, renk sıcaklığı kısmıyla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi şuradan kendinize özel bir renk seçerek oradaki renk tonlarına da daha dikkatli bir şekilde bakabilirsiniz. Mesela burada arkadaşlar ne olabilir? Ben bir kere daha sizlere deneyeyim. Şuradaki binanın renginde birazcık oynama yapıyorum. Bakalım ne gibi farklılıklar olacak. Ee, başka bir yer daha seçebiliriz. Mesela E, şu dağı seçebiliriz mesela arkadaşlar. Bakalım nasıl bir renk olacak. Daha koyu olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da daha e, mavimsi olmadığını, yani e, nötr halden daha açık bir mavide olduğunu görebiliyorsunuz. Bunların arkadaşlar daha ayrıntılı bir şekilde videosu gelecek. Ben sadece komple bir videoyu, videonuzun rengini nasıl değiştirebilirsiniz onu bu videoda anlattım. Ama birkaç video sonra bölge bölge renkleriyle nasıl oynayabilirsiniz onu anlatacağım. Yani mesela bir video e, göstereceğim arkadaşlar sizlere. O videoda arkadaşlar bölge bölge renk ayarıyla nasıl oynayabilirsiniz onu anlatacağım. Daha ayrıntılı olarak videosu gelecek. Evet, bu videoda arkadaşlar bugünkü dersimizde sizlere videonuzun komple rengiyle nasıl oynayabilirsiniz onu anlattım. Umarım iyi bir şekilde anlatmışımdır ve yararı olmuştur sizlere. Hoşça kalın. Bay bay.